Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karar çarkı. Gördüğünüz gibi 44 tane karakter arasından bir tane karakteri. Onun haricinde karakterlerin kostümleri arasından bir tane kostümü, aksesuarlar arasından bir tane aksesuar, yıldız güçleri arasından bir tane yıldız gücünü ve oyun modları arasından da bir tane oyun modunu seçecek. Ve karar çarkı bugün arkadaşlar tam anlamıyla oyunumuzu yönetecek. Ve bu seriden daha önce 3 tane daha yapmıştık. Yani bu serinin 4. bölümü. Daha önceden arkadaşlar Google Asistan oyunumuzu yönetmişti, Simsim oyunumuzu yönetmişti, Siri çakma seri oyunumuzu yönetmişti. O videoları sağ üst kısmındaki kartı koyarım. Ve 4. bölümde de arkadaşlar karar çarkı. Hani şöyle söyleyeyim, bir asistan gibi olamasa da ben bayağı bir çark ekledim. Bayağı emek verdim yani çarkları yapmaya. O yüzden bayağı güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden aşağıdan gidip bir like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimlerden tümünü açarak da bizlere destek olabilirsiniz. Neyse o zaman hemen hızlı bir şekilde karar çarkına gidelim. Bakalım nasıl çarklar yapmışım. Arkadaşlar şimdi uygulamamıza geldik. Ben şimdi buraları mozaikleyeceğim. Şimdi çarkları gözükmeyelim de. Birazdan göreceksiniz zaten çarklarda ne yazdığını ama bayağı uğraştırıcı oldu. Şimdi buradan geliyorum abi. İlk öncelikle kaç like çarkını döndüreceğim, tamam mı? Videonun başına acaba bu video kaç like gelecek? Kaç like çıkarsa arkadaşlar o kadar like gelirse bu serinin devamı geliyor. Ve döndürdüğüm anda kim geliyor? Ve 3000 like. Abi bir like eklemiştim ya. Vallahi şansıma bir like gelmesin diye bir like eklemiştim. Şurada bir like yeter diyor. Arıza girmiş olabilir arkadaşlar. Lan ya abi şaka mı? Neyse 3000 like geliyormuş arkadaşlar. Bu video eğer 3000 like gelirse bu serinin yeni bölümü gelecek. Bunu videonun sonuna bir daha çevireceğim arkadaşlar. Şu 5000 like'la şansımı deneyeceğim. Neyse arkadaşlar şimdi gelelim kaç like çarkından çıkalım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız biliyor musunuz? Buradan çarklara geliyoruz, tamam mı? Enderlik çarkı var. Ben bütün karakterleri yazıp arkadaşlar öyle şey yapmayı mantıklı bulmadım. Böyle daha heyecanlı oluyor açıkçası. Şimdi burada arkadaşlar enderliklerin renklerine göre ayırdım. Bakın gizemlinin kırmızı mesela. Gayet uğraştırıcı ve güzel oldu bence. Çevirdik ve destansı geldi arkadaşlar. Şimdi destansıyı seçeceğiz. Destansı cepte. Buradan geliyoruz abi, hangi karakter diyorum. Ve buradan mesela en az kupa var. Üst rütbeye en yakın var. Hani o bir tane bölüm var ya, o bölüme hangisi gelecek ve Sapsarı oynanan en çok kupa geldi. Ne gelmişti abi? Destansı ve en çok kupa. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım birazdan göreceksiniz. Sayılar bölümüne geliyoruz. Birden 15'e kadar sayımız var. Bunu da çevirdik gelsin ve 10 geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar 10 destansı ve en çok kupa. Şimdi bunlarla bir tane karakter, yıldız gücü, aksesuar, kostüm seçeceğiz. Ve bunlarla beraber 10. olmaya çalışacağız. 10. olmayalım da dur lan, bir daha döndürdük. Neyse tamam 10. olalım ya da 10. olmayalım, neyse hesaplaşmaya geleceğiz ama. Arkadaşlar açıkçası bu serinin bence en iyi bölümü Google Asistan'dı ama karar çarkı da bayağı iyidir çünkü kendim yaptım yani birazcık enteresan oldu. Neyse şimdi arkadaşlar şu bir bölüm var ya, buraya en çok kupa yapıyorum, tamam mı? Enderlik azalan diyor. Buradan en çok kupa yaptım ve destansı çıkmıştı arkadaşlar. Baştan 10'a kadar sayacağız. Birinci destansımız, onun haricinde ikinci destansı Edgar. Üçüncü destansı, oğlum bayağı uzun sürecek ya, keşke 10'a kadar yapmasaydım. 3 bu geldi arkadaşlar. Dördüncü destansı Pam, Piper, Nani 5 6 oldu. Onun haricinde Bibi 7 oldu. Edgar 8 oldu ve kim gelecek? Nani miydi? Piper mı geliyor?
Dur. Ha, B burada var arkadaşlar. Kaç oldu ve yok herhalde 10.'su arkadaşlar Piper oldu. Oğlum beynim yandı ama herhalde Piper geldi arkadaşlar. Baştan en çok kupa yaptığımız zaman 10. sıraya denk gelen karakter Piper. Şimdi kostümünü seçelim arkadaşlar. 10 kere sağ kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lan. Oğlum normal kostümü geldi, enteresan. Ve çift bir sayı olduğu için de aynıları seçiyoruz arkadaşlar. Yani pusu yıldız gücü ve otomatik nişan geldi. Şimdi oyun modunu seçeceğiz. Bu arada şampiyonluk mücadelesini arkadaşlar içine dahil edeceğim. Yan hesapta gireriz onu da bilmiyorum. Ya da ben bitirmişim arkadaşlar. Neyse 1, 2, 3, o önceki bölümde güç ligi yoktu lan. Bayağı bir şey değişti ha. Oğlum oyun çok değişiyor. Mesela buradan arkadaşlar sağa doğru 10. etkinliği seçeceğiz. 1, 2, 3 solo ve takım seçiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, soygun geldi, mükemmel. Soygunda Piper oynuyoruz. Hadi girelim. Evet hemen abi Piper. Aa, karşıda Piper lan. Oğlum şansa bak. Of of güzel. Bir de keskin nişancı map'i gelmiş. Güzel. Abi soygun bir de troll map olduğu için bayağı sıkıntı cidden. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim. Lan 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 lan. Saldır hocam. Hocam saldır. Of of. Var ya çalı var, çalı var. Hemen çalıya gitmem lazım abi. Hemen çalıya gitmem lazım. Şöyle hemen aa, kasaya da 100 damage vuruyor. Lan lütfen lan. Lütfen lan. Lütfen abi. Ah ah. Anın. Abi %1 ne ya? Şaka mısın ya? Oğlum karakterler neredeyse aynı ha. Neyse arkadaşlar vallahi bak ben bu kadar beklemiyordum. Hem soyguna denk geldi, hem troll map'e denk geldi, Piper denk geldi arkadaşlar. Yani enteresan, ilk maçtan bu kadar çekişmeli geçmesi enteresan. Neyse şimdi karar çarkımıza tekrar gidelim. Umarım güzel bir karakter çıkar artık. Evet buradan geliyoruz arkadaşlar. Enderlikten hemen hızlı bir şekilde bir enderliğimizi döndürelim. Bakalım bu sefer kupa yolu geldi. Okey, Stu gelsin bari abi. Stu daha yeni geldi. Buradan geliyoruz. Hangi karakter çarkını çeviriyoruz? Hangi karakter? Enderlik küçükten büyüğe. Okey, yani enderlik azalan. Aynen, azalan enderlikte kupa yolu abi. Kupa yolu çok fazla karakter. İnşallah küçük bir sayı çıkar. Ve abi yine mi o, şaka mı ya? Aa, Stu gelebilir. Stu 10. Kupa yolu karakteri. Kardeşim hesaplaşma gelirse çok memnun kalacağım. Burada şu kostümü değiştirelim. Şimdi arkadaşlar azalan enderliğimizi seçelim, tamam mı? Buradan enderlik azalan. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatayım, videonun ortasında Brawl Stars diziminin 3. bölümü yayınlandı. Yani Titan Örgütü'nün 3. bölümünü izlemek istiyorsanız kartlar bölümüne koyarım. Yan kanalımızda bir Brawl Stars dizimiz var arkadaşlar. İzlemek istiyorsanız dediğim gibi kartlar bölümüne çıktı. Şimdi ne gelmişti? Kupa yolu değil mi? Şimdi arkadaşlar azalan enderlik dediği için zaten en altta çıkıyor. İşimiz bayağı bir kolaylaştı. Şimdi Shelly 1, Nita 2, Colt 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Of be, virüs 8 bit var. İnşallah virüs 8 gelir. Arkadaşlar iki kere aynı şey oyun modu olmasın abi. O yüzden ben bir sayı çarkı daha çevireceğim. Bunu oyun modu için çevireceğim bu arada arkadaşlar. Ve 13 geldi, güzel. Yani iki kere aynı şeyi oynarsak arkadaşlar sıkabilir. Hatta şunlar için aynısını yapabiliriz abi. Buradan 13 geldiği için tek olduğu için maalesef ki normal 8 bit seçiyoruz. Ve tek olduğu için de arttırılmış arttırıcıyı seçiyoruz. Aynı şeyler gelirse böyle şey yapalım, değiştirelim abi. Kural bu olsun.
Hileli fişek geldi. Şimdi 13 geldiyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve abicim büyük oyuna ne alakama ya. İnşallah boss oluruz bu arada. Boss olursak bayağı güzel olur. Olmazsak da güzel olur aslında ama neyse. İnşallah boss oluruz ve evet normal olduk abi. Gözünü seveyim ya. Cidden çok sıkıcı bir karakter. Yani bilmiyorum. Hiç virüs 8 bit'te bu arada 8 bit eğlenceli bir karakter diye de almadım. Yani indirimdeydi ve evet mükemmel. Bu arada galiba arkadaşlar bu mapler yeni eklenmiş, bilmiyorum. Ben daha çok uzun zamandır büyük oyuna girmediğim için. Bu büyük oyun arkadaşlar eskiden çok değişik bir moddu. Burada istediğiniz kadar girebiliyordunuz ama sonra ben bunu 5'e kadar kısıtladılar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, hop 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 hop. Lan oğlum hiç kullanmadığım özellikler geldi. Taret böyle bir geniş oluyor ya, bir değişik oğlum lan. Yonarak hızlanmam gerekiyordu ve ışınlanma aksesuarı geldi. Zaten az öncekiler hep kullandığım şeylerdi. Şöyle hemen hızlı şekilde ışınlandım. Abi dalıyorum, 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 dalıyorum. Lan lan. Aa, al lan, hadi lan. Oğlum. Ananın %1. Abi niye 2'dir böyle %1'i kalıyoruz, gözünü seveyim ya. Az önce de %1'le kaybettik, şimdi de %1. Abi mesaj falan mı bilmiyorum cidden. Evet enteresan arkadaşlar, 2'dir %1'le kaybediyoruz. Şimdi karar çarkına tekrar gidiyorum. Arkadaşlar bu sefer hızlı bir oyun olacak. Hemen hızlı bir şekilde Ender'le geliyorum. Mükemmel. Evet kromatik. Lan oğlum şunun sesini bir kıs, gözünü seveyim. Kromatik geldi abi, güzel, kromatik candır. Ve sayılara geliyorum. Döndürmek diyorum. Hadi bakayım ya abi 13 gelme. Aa 13. Lan niye hep aynı şeyler geliyor? Bir 10 bir 13 ya. Ya yürü git, çok abi sayısı çok fazla, lütfen düşük bir şey gelsin. 1. Bak abi bugün bir de benim <laughs> imtihanım da gözünü seveyim. Ve en çok kupa geldi. En çok kupaysa Surge. Lan oğlum en çok kupa çok sıkıntı bir şey. Ve bu vallahi bir daha büyük oyun gir. Abi var ya ben bir daha büyük oyun girersem var ya, bak bir daha çevir şunu. 2 geldi, mükemmel. PSG abi Mike'a da giremem şu anda. Çünkü bitirdim yani mücadeleyi ve 14 geldi. Lan bu da PSG'ye denk geliyor tekrarlandığı zaman. Lan oğlum başka sayı yokmuş gibi bir şey yapıp durum. Lan oğlum 13 ne lan? Bak cidden ha, yeter lan. Bak 2 geldi da. Ah arkadaşlar. Lan bak oğlum 13'ü verme, gözünü seveyim bak lütfen kardeşim. 9 tamam, sonunda başka bir şey ya. Sonunda ha, bu arada biz kostümü seçmedik arkadaşlar. 9 üzerinden yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet normal search geldi ve zaten bunlardan birer tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Herhalde arkadaşlar ödül avına denk geliyor. Kayan Yıldız'da Surge ile beraber hemen hızlı bir şekilde bir tane maçımıza girelim. Keşke hesaplaşma gelseydi ama gelmedi arkadaşlar. Bu bölümde hesaplaşma gelmedi. Onun yerine ödül avı da bayağı iyi aslında ama burada Surge ne alaka bilmiyorum. Şöyle Brawl Pass, evet Brawl Pass emojimiz var. Kostümümüz yok, enteresan. Evet benim gibi karar çark oynamıyorsunuz.
Bu arada bir şey söyleyeyim abi, bizim buradan yani kazanma ihtimalimiz, bak adamlar nani taktiği yapıyor ya. Ulan siz kimsiniz lan? Lan oğlum siz kimsiniz nani taktiği? Oh lan. Evet arkadaşlar, az önce kayıt kapandı tam burada. Vallahi bilmiyorum, beni burada bot oynadı herhalde. Oha lan, Piper'ın şeyinden kaçmış. Cidden normal oynasam bu kadar iyi oynamaz der. Şu anda 5 kere ölmüştüm arkadaşlar. Vallahi bot benden niye bot oynamamış oğlum, ne olmuş lan burada? Şimdi karar çarkına tekrar gidiyorum ve mükemmel bir çark çevireceğiz. Arkadaşlar bu videoda hep %1 ile kaybettik. Ve o yüzden bak kaç like çarkını çeviriyorum. 3000 like çıkmıştı. Arıza girmiş olabilir arkadaşlar. Lan ya abi şaka mı? Lan niye bir gelip duruyor? Neyse, önceki bölümde bir demişti değil mi? Siri de çakma Siri de bir demişti. Arkadaşlar bir like diyor ama siz yine böyle bir 3000-4000 like atarsanız cidden çok sevinirim. Yani bu videoda sürekli birden kaybettik. Çok enteresan bir video oldu. Ve bu serinin 5. bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi sizlerin elinde güzel bir like gelirse devamı gelecektir. Yanına çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videoda kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada serinin diğer bölümü var bu arada. Kendinize iyi bakın ve bay bay.